Herkese selamlar arkadaşlar. Bir lojistik simülatör daha bölümüne hoş geldiniz. Bugün Scania kamyonumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 40 ayak mı diyorlardı bunu? Öyle bir şey diyorlardı herhalde. Tam olarak bilmiyorum. Hemen aracımızı çalıştıralım ve gidelim. Yükümüzü hemen alalım arkadaşlar. Sinyallerimize bu sefer <laughs> dikkat edeceğim. Çünkü <laughs> geçen günde çok kaza yapmıştık. Sağımıza solumuza bakmadan çıkmıştık. Hoş yine sağımıza solumuza bakmadık ama bugün bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar bu bölüm daha farklı. Çünkü bununla birlikte bu bölümde dozerimiz var arkadaşlar. Yani dozerimize malzeme yükleyeceğiz. Ama ben bu ek şeyi almayacağım arkadaşlar arkaya. Çünkü gerçekten yani çok zor oluyor. Şimdi şunu hemen bir alalım. Şunu hemen bir alalım arkadaşlar. Evet, dozerimiz. Dozerimizin de içinden gidebiliyoruz. Taş yükleyeceğiz arkadaşlar. Tabii yükleyebilirsek. Evet. Şimdi bunların hepsini atarsak çok iyi olur. Ya oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız işte bu oyunun simülatörü çıksın istiyorlar. Yani bence de haklılar. Var mı? Bir tane kaldı. Hemen şunu da boşaltalım. Tamamdır. Bu da tamam. 7 tane koyacağız arkadaşlar. Yani 3 tane daha aldığımız zaman olayımız tamamdır. Hiç alamamışız.
3 tane almışız arkadaşlar. Bunları da attığımız zaman olayımız tamamdır. Şu oyunu hemen biraz gündüze alayım. Evet. Aracımızın hepsini boşalttık arkadaşlar. Şimdi güzel bir sefer bizleri bekliyor. Çayınızı alın ve arkanıza yaslanın, devam edelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bir tane videomuz arkadaşlar 1008 <laughs> evet, bu arada kaza yapa yapa gidiyoruz. Bir tane videomuz arkadaşlar 2400 veya 2800 görüntülenme oldu. Bir videomuz 1800 1800, bak mala bak, mal ya. Öyle bir gidiyor ki 1800 izlenme oldu arkadaşlar. Ama abonemiz hala çok düşük. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani abonelik ve videolarımı izlenme, bunlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani gerçekten çok önemli arkadaşlar. Lütfen abone olun. Beğenin. Yorum yapabilirsiniz. Ama videomuzun sonuna kadar izleyip abone olun arkadaşlar. Abone olmak paralı değil. Hesap açmak da paralı değil. Hepsi bedava. Ama abone olun arkadaşlar. Yine her zamanki gibi kazalarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Moralleriniz yerindedir. Keyifleriniz yerindedir. Zor günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Belki de bir senedir koronavirüsle mücadele ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda Cenab-ı Mevlam'dan tek dileğim, İnşallah bu virüsü atlatırız ve en kısa zamanda eski günlerimize geri döneriz arkadaşlar. Yani çünkü artık herkes sıkılmış durumda gerçekten. Gerçekten artık herkes sıkılmış durumda.
Bundan sonra paramız yeterse bilmiyorum ama tır alabiliriz arkadaşlar. Bir kere de bir tır kullanalım. Bakalım tır nasıl oluyormuş. Tabii bir deneyelim. Şuna bak. Ya bu her oyunun trafiği biraz salak arkadaşlar. Yani gerçekten böyle çok bayağı bir salak. Yani isteseler bunu ayarlayabilirler ama ayarlamak mı istemiyorlar ben anlamadım. Biraz basalım şöyle. Biraz basalım. Döneceğiz. Döneceğiz. Buradan değil. Kırmızı da geçtik. Evet. Şöyle sinyalimizi verelim ve dönelim. Evet. Bu yol biraz sıkıntı. Kamyonumuz gördüğünüz gibi hemen zorlandı arkadaşlar. Çünkü arkamızda taş taşıyoruz. Taşımız var. Zaten geldik arkadaşlar. Damperimiz hidrolik. Buradan döneceğiz. Hemen sinyalimizi verelim. Ve dönelim arkadaşlar. Hemen dönelim arkadaşlar. Buraya boşaltacağız.
Hemen şurayı şöyle alayım. Gördüğünüz üzere. Evet. Boşalttık. Şimdi kamyonumuzu bir tane kaldı, bir dakika. Bir tane kalmış. İki tane kalmış. Evet. Görevimiz tamam arkadaşlar. Hepsini boşalttık. Şimdi ne yapacağız? Damperimizi hemen şöyle indirelim. İndirelim arkadaşlar. Çünkü mouse'la indirdiğimiz için biraz zor oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün taşımızı yükledik. Ve taşımızı buraya kadar getirdik arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısa sürsün istiyorum. Ve bunun açıklamasını da yani bir dahaki bölümlerde yaparım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum ve Allah'a emanet olun.